Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Murat. Bugün değişik bir oyun oynayacağım. Dün arkadaş Skype'den tavsiye etti bunu. Slither.io. Videoyu çekmeden önce iki defa oynadım. Agario'ya benzettim ama burada sanki küçük de olsan büyük de olsan bir şey var. Değmeyeceksin abi. Değmeyeceksin. İstersen kocaman ol. Ben az önce kocamandım. Kendime güvendim. Gittim kafaya vurdum. Ben öldüm. Küçücük bir şeye. Ha bak öldü orada. Onu toplayalım o zaman. Daha bu aynı şey değil. Hayır. Allah senin cezanı versin. Agario'daki gibi böyle ateş atıyor mu veya ikiye bölünüyor mu bilmiyorum. Ama karakter çok tatlı. Küçükken. Topla baby. Aferin sana. <laughs> Alamadık. Şerefsiz işte. Bu hızı nasıl yapıyorlar bilmiyorum. İkiye oldu bu. Bir anda böyle ben giderken direksiyonu <laughs> önüme doğru kırıyorlar. Haliyle biz de kafayı vuruyoruz. Shift'e mi basıyor? Space'e mi basıyor? Space'e basalım. Yok. Shift'e basıyoruz. Yok. Alt'a basalım. E'ye basalım. Biz öğreneceğiz. Hiç kimse anasını karnında bu oyunu bilmiyordu. Bir şekilde öğrendiler. Evet. Acemi şansıyla birinci olacağım şimdi. İyi izleyin arkadaşlar. Evet. Şu an çok iyi gidiyoruz. Gel oğlum vur bana. Aa, üstünden geçti. Şunu aldığımız zaman mı acaba hızlı gidiyoruz? Ben anlamadım ki. Neyi böyle hareketli hareketli geziyor? Aa, bura bereketli. Topla. Heh, tamamdır. Olayı çözdük. Zaten bir oyun video izleyerek veya forumlardan okuyarak değil, oynayarak öğrenilir. Tabi birazcık uzun sürebilir o şekilde öğrenme. Gel buraya da bu sefer yiyeceğim seni. Hayır! Allah'ım yarabbim ya. 3 santimlik solucana yenildik. Oley. Olsun olsun. Şu an çok tatlıyız. Rengimiz de güzel. Gel şu bize vursun hadi. Hadi vursana.
Küçücük boyunla sen gidiyorsun herkese kafa tutuyorsun salak gibi. İşine bak abi, topla yemeğini ye. Sana ne milletten? Aa, bak şuralara. Videoyu açmadan önce iki defa oynadığımı söylemiştim. Onda bayağı uzun oldum. Tabii benim bayağı uzun oldum dediğim şey bunun kadar bile yoktu. Şu an yanından geçen. Oha, o ne lan? Git git bitmiyor. Huu. Yük treni gibi. Yani bir karış olmuştum. Avucunuzu açtığınız zaman şöyle bir ne kadar ediyorsa öyle bir şeydi. Oğlum bu daha az önce küçücüktü ya. Biliyorum, tek gözü bu. Hayır, ona değmeyeceğim. Tamam, space'e basılı tutunca böyle hızlı hızlı gidiyoruz. Bunun bir sınırı var mı acaba? Topla. Hadi baba. Aferin sana. Oo, o da yardakçısı bak, peşinden geziyor. Hayır. Ha, onu toplamadık. Toplayamadık. Demek her oyunda bir yalaka kesim var. Böyle büyüğünün ya. Aha. Adamsın. Adamsın. Piçi. Bunları topluyorum ben, niye büyümüyorum? Böyle yiyebiliyoruz mu? Aa. Senin ağzına... Oğlum bu... Ya siktir git. Reklamına sıçayım seni. Ha, biri burada mefta olmuş. Atıklarını yiyoruz arkadaşlar. Bir nevi pislikle besleniyoruz. Çünkü leş yiyoruz biz burada. Onlar öldüğü zaman onları yiyoruz. Yani şimdi bu gerçek hayatta şunu mu demek istiyor? Solucanlar birbirlerine değdiği zaman ölürler. Allah Allah. Biz topraktan solucan çıkartırdık küçükken. Yoğurt kabına koyardık. Hepsi yan yanaydı. Hiçbiri de ölmüyordu. Oğlum küçücük boyun etrafında gezme.
Aslında bir taktik yapabiliriz böyle. Büyükler falan gezinirken çaktırmadan bir anda direksiyon önüne kırsak acaba düşerler mi? Bak bak aynısını <laughs> derken adam bize yapıyordu. Hayır. Senin kafandaki o tacı sikeyim ben. Oh geber pislik. Koy ne kadar tatlısın sen öyle. Minnoş. Gel buraya. Aha yedim vallahi yedim. Abicim ben de yiyeyim mi şuradan ya? Ben de yiyeyim be. Ne kadar acımasızsınız ya. Aslında bu oyunda Agario'daki gibi bir saldırı yok. Herkes kendi mallığından ölüyor. Yani deminden beri öldüysem <laughs> hiç kimse bana saldırmadı. Çünkü kendi kendine gidiyorsun, kafayı vuruyorsun, ölüyorsun. Agario daha da adam sinirini bozuyor. Topluyorsun, topluyorsun, topluyorsun. Bir geliyor adam space'i bir çakıyor sana. Hoba, ondan sonra adamın kulağını çınlat. Küfür et. Şunun önüne kıracağım. Ah, yemiyor ki. Ha, benden bir tane de orada var. Küçük. Aha gel buraya. Lan yemedim seni. Oğlum bu niye kaçıyor benden? Oğlum sen yemeksin sonuçta. Heh işte budur. Strateji budur. Oh yeah. La siktir git o benimdi ya. Gelsene şampiyon. Vursana kafayı bana. Senin ağzın. Aa ne oldu? Az önce koşturuyordun ortada. Devasa boyuttaydın. Cücük. Ya sen de birilerine kafayı vurmuşsun demek ki.
Kimseye bulaşmadığı müddetçe bir sıkıntı olmuyor oyunda. Yok şunu Tonga'ya düşürün falan deyince genelde kendim Tonga'ya düştüm. Böyle kendi kendine yiyeceğim. Bu arada burası neresi acaba? Yerin altı mı? Bu kadar solucan pislik var burada. Burada iyi bir şey geçmiş. Hiçbir şey yok yiyecek. Yiyecek yok. Allah Allah. Abi psikolojim bozuldu. Burada niye yemek yok ya? Oha, harita bu kadar büyük müydü ya? Ha, tamam, yemekler oluştu. Buradan bir şey zamanında iyi geçmiş. Nasıl becerdiyse de toplamış herhalde. Ya düz gitmeyi öğrenemedim ya. Bu arada fark ettiyseniz küçüldüm ben. Niye küçüldüğümü anlamadım. Acaba Space'e basınca enerji harcıyoruz, efor kaybediyoruz diye zayıflıyor mu arkadaş? Ya ondan olabilir ya da uzun süre bir şey yemeyince belli saniye aralıklarıyla küçülebiliriz. Oyunla ilgili çok fazla bilgim yok. Dediğim gibi dün gece arkadaş tavsiye etti. Kahvaltıyı yaptıktan sonra bir iki el oynadım. Şimdi de buradayız zaten. <clears throat> Hayır yok. Oyunda adam mı yok? Nedir ya? Ben çözemedim bunu.
Şu sanki sağ alt köşede harita var. Evet. Ortaya doğru gittikçe böyle kalabalıklaşıyor. Evet, küçüldüm bu arada tekrardan. Space'e basınca demek ki küçülüyoruz biz. Tamam, hızlı gidiyor ama efor sarf ediyor. Aha, birisi burada nalları dikmiş. Hem uzun hem kalınmış bu. Neyse arkadaşlar. Daha fazla uzatmayacağım. Başka videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi oyunlar. Hoşça kalın.